Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün obeb okek ikinci dersimizde beraberiz. Obeb okek problemlerindeyiz. Birinci örneğimiz kırk sekiz kilogram, altmış kilogram, seksen dört kilogramlık üç çeşit şeker birbirine karıştırılmadan eşit büyüklükteki poşetlere doldurulacaktır. Şimdi bu soruyu okuyunca şöyle bir ayrıntıdan da bahsedelim. Bakın böyle büyük çuvallardaki mesela ürünler, şeker olur, pirinç olur, sorularda var ya da büyük bir parçayı küçük küçük parçalara bölüyorsak burada kullanacağımız şey O B E P'tir. Çünkü zaten nereden anlayacağız bunu? O B E P neydi? Böl, yani en büyük ortak bölen ya da ortak bölenlerin en büyük bölme var. Bakın bu kırk sekiz kilogramı küçük poşetlere böleceğiz. Ya da küçük küçük karolardan büyük bir duvar oluşturulacaksa ya da küçük küçük küplerden büyük bir küp oluşturulacaksa, küçüklerden yani küçük parçalardan büyükler oluşturulacaksa orada okek var. Çünkü orada da kat var. Şimdi bu soruda ne kullanacağız? O zaman görüyoruz O B E P kullanacağız. Çünkü burada bir parçalama var. kırk sekiz kilogram, altmış kilogram ve seksen dört kilogramın neyini bulmamız lazım? Şuradan hemen O B E P'ini bulmamız lazım. Şimdi hemen görebiliyoruz. Zaten biz bunlarla ilgili çok örnekler yaptık. Artık böyle ayrı ayrı küçük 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 parçalamayacağım. Mesela hepsi nedir? on ikinin katıdır. on ikiye bölündüğünde dört, on ikiye bölündüğünde beş, on ikiye bölündüğünde yedi olur. Bakın on iki hepsini böldü. Dikkat edin, buradan sonra daha ortak var mı? Yok. Devam edersek yani ortak bir şey bulamayacağım için ben O B E P'i buldum. Şimdi dikkat edin, bakın kırk sekiz kilogramlık çuval, kırk sekiz kilogramlık çuval on iki on iki, şu bulduğumuz on iki de aslında nedir? Küçük poşetlerin, şurada poşetler var, onların hacimleridir. on iki kilogramlık kaç tane poşete bölünebiliyormuş? Ne olur? dört adet. Yine bakın altmış kilogramlık çuval on iki kilogramlık kaç adet çuvala bölünüyor, küçük poşete bölünüyor? beş adet. Yine bakın seksen dört kilogramlık on iki kilogramlık poşetlere bölündüğünde kaç tane? yedi tane. Şimdi yedi adet, beş adet. Bunların toplamı ne yapar? beş, dört, dokuz, on altı adet. Ne olacak? Küçük poşet olacak. Cevabımız burada. Şimdi burada bir şeye dikkat etti mi bilmiyorum ama burada da bakın dört, beş, yedi. Bak burada da dört, beş, yedi. Ben bunları zaten burada bulmuştum. O zaman böyle sorularda bakın E B O B'u bulduğumuz zamanki hemen E B O B'u bulduk. Ortak bölenleri aldığımız geri kalan işte şuradaki rakamlar aslında bize sonucumuzu veriyor. Bunların toplamı.
Bunların toplamı kaç yapar? on altı yapar. Doğrudan cevabımızı veriyor. Şimdi diğer örneklerde de bunu göreceğiz zaten. Bakın ikinci örneğim iki yüz kırk, bir de konuşabilsem, bir de okuyabilsem. iki yüz kırk kilogram elma, iki yüz kilogram armut ve yüz yirmi kilogram portakal hiç artmayacak şekilde eşit hacimli poşetlere ayrılma. Bakın poşetlere ayrılma varsa ne demiştik? OBEB kullanacağız. Şimdi gelelim şöyle şuraya yazalım. iki yüz kırk, iki yüz ve yüz yirmi. Hemen şöyle yapalım. Şimdi dikkat edin, bakın hepsi ona bölünüyor. Zaten ona böldük, işaretimizi de koyduk şurada. ona böldüğümüzde burası yirmi dört, burası yirmi, burası da ne yapar? on iki yapar. Şimdi ortak var mı? Bakıyorum hepsinde yine ortak var. dört var. dört hepsini böler. dörde bölersem altı, dörde bölersem beş, dörde bölersem üç. Şimdi bundan sonra ortak kalmadı. Bakın burada bitti. Yani E B O B'umuz kırkmış. Şimdi ben şöyle düşüneyim. iki yüz kırkı kırk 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 böyle poşetlere böldüğümüzde altı tane poşet çıkar. iki yüzü kırk kırk poşetlere, küçük poşetlere böldüğümüzde beş tane poşete ayrılmış olur. yüz yirmiyi kırk kırk poşetlere böldüğümüzde üç tane. Zaten burada cevaplarımız bunların toplamı bize soruluyor. Bunların toplamı da ne yapar? altı, beş, on bir, üç daha on dört olur. Cevabımız D seçeneğinde. Evet, uzunlukları yirmi dört metre, otuz metre ve kırk beş metre olan üç kablo eşit uzunlukta parçalara ayrılıyor. Elde edilen toplam parça sayısı en az kaçtır? Bakın büyük kablolar var, küçük parçalara ayrılıyorsa ne kullanacaktık biz? Hemen OBEB kullanacağız. yirmi dört metre, otuz metre ve kırk beş metre küçük parçalara ayrılıyorsa O B E B'ini bulalım öncelikle. Şimdi bakıyorum ortak içlerinde ne var? üçe bölünüyor hepsi. üçe bölersem ne olur? sekiz olur. üçe bölersem on olur. üçe bölersem on beş olur. Şimdi bakıyorum ikinin katları iken bu beşin katı burada yok. Başka üçün katı burada yok. Herhangi bir şey olmadığı için üçe hepsi bölünüyor ama bundan sonra ortak olmadığı için cevabım hemen diyorum ki burada işte sekiz, on ve on beşin toplamındadır. Bunların toplamı da ne yapar? Üçünün toplamı on sekiz, yirmi sekiz, otuz üç yapar. Cevabım D seçeneğinde. kırk beş metre, altmış metre ve doksan metre uzunluğundaki üç top kumaş eşit uzunlukta parçalara ayrılmak isteniyor. Parçalarına ayrılıyorsa OBEB vardır. Hemen buradan biz ne yapalım? Şuraya alalım. kırk beş metre, altmış metre ve doksan metrenin O B E B'ini bulmamız gerekiyor. Hemen buluyoruz. Bakın on beş, altmış, doksan. O zaman bakın yani Ben düşündüğümü birden söyledim. on beşe hepsi bölünüyor demek istemiştim. on beşe bölünürse bu üç olur, bu dört olur, bu da ne yapar? altı olur. E başka bakın üç, dört ve altının ortak, üçünün de ortağı olmadığı için on beş nedir? Burada bizim O B E B'imizdir. O B E B'imizi bulduğumuz zaman bakın burada bölünme devam ediyorsa burada işlem bitmemiş demektir. Ama şu anda burada işlemin bitti. üç, dört ve altı. Yani şunu anlıyoruz. on beş metrelik parçalara böldüğümüzde kırk beş metrelik kumaştan üç metre, üç parça çıkar. altmış metrelik kumaştan dört parça çıkar. doksan metrelik kumaştan altı parça çıkar. Bunu demek istemiş. Bunları toplarsak hepsinin toplamı da ne yapar? on üç yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, kenar uzunlukları yirmi sekiz metre, kırk dokuz metre ve yetmiş metre olan üçgen şeklindeki bir bahçenin çevresine. Şimdi bahçemiz ne şeklindeymiş? Üçgen şeklindeymiş. Bir üçgen çizelim. Şöyle olsun. Hemen hatta böyle biraz şekli de tamam. Şöyle dursun. Yani tam böyle bu eşkenar üçgen şeklinde oldu ama biz yani şöyle farklı farklı olduğunu düşünelim. yirmi sekiz metre olsun burası. Burası kırk dokuz metre olsun. Burası da yetmiş metre olsun. Şimdi ne yapılıyormuş? Bakın bunların kenarları eşit uzunlukta böyle parçalara bölünecekmiş ve her köşesine de bir ağaç dikilecekmiş. Şöyle köşesine birer tane ağaç dikilecek ve aralar da eşit uzunluklara bölünecek. Şöyle düşünün. Şöyle işte kaç tane olduğunu bilmiyorum. Şöyle eşit uzunlukta parçalara bölünecek. Kaç tane olduğunu bulmak için yine burada bölme işlemi varsa ne kullanacağım? O B E B'ini bulmam gerekiyor öncelikle. Evet. Şimdi alıyorum. Bakın yirmi sekiz, kırk dokuz ve yetmiş. Hemen ben yediye hepsinin bölündüğünü görüyorum. yediye bölersem dört yapar, yediye bölersem yedi yapar, yediye bölersem on yapar. Burada başka da var mı parçalanacak, yani ortak olan var mı? Yok. O zaman ben hemen dördü, yediyi ve onu burada gördüm. Dikkat edin, bakın burası dört parçaya bölünecekmiş. dört parçaya bölünecekmiş. İşte diğer kırk dokuz olan yer yedi parçaya bölünecekmiş. E, bu kısımda on parçaya bölünecekmiş bu şekilde. O zaman ben bunların, yani bu sorularda yapacağım şey bunların toplamı. Çünkü kenarlara dikileceği için buralara dikilecek ve köşelerde de olacağı için yapılacak yöntem bunların toplamıdır. O da ne yapar? yirmi bir yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Evet, kenar uzunlukları otuz, kırk, altmış ve yetmiş beş olan dörtgensel bir arazinin etrafına böyle çeşit kenar bir dörtgen olacak. Hemen biz o zaman eşkenar almayalım. Şöyle mesela bir otuzluk olsun. Şöyle bir bundan biraz daha uzun bir kırklık olsun. Bir tane şöyle bir altmışlık olsun. Bir de şuradan şuraya Böyle bir yetmiş olsun. Böyle bir dörtgensel arazimiz varmış. Şöyle otuz olsun kenarı, burası kırk olsun, burası altmış olsun, burası da yetmiş beş metre olsun. Ne yapılıyormuş? Bakın, dörtgensel arazinin etrafına, köşelerine birer ağaç gelecek. Köşelerde birer ağaç olacakmış. Şöyle köşelere birer ağaç diktik. Sonra da bu aralarda bölünecekmiş. Bakın şöyle bölünecekmiş ama kaç kaç bölünecek? Yani hepsi tabii eşit olacak. Hiç fark olmaz. Hepsinde, yani her kenarda eşit aralıklarla ağaçlar dikilecek ve hiç boşluk kalmayacak, bozulmayacak. O zaman yapacağımız yöntem yine otuz, kırk, altmış ve yetmiş beşin E B O B'unu bulmak. Neden? Burada bölünme var çünkü. Yapacağımız, hemen bakıyorum şöyle hepsinde ortak olan beşin katı olduğu için hepsi beşe bölünür. beşe bölsem altı olur, beşe bölsem sekiz olur, beşe bölsem on iki olur, beşe bölsem on beş olur. Bakıyorum şunlarda ortak var mı? Hepsinde bakın bu üçe bölünür ama diğerleri hepsi üçe bölünmez. Bu beşe bölünür, diğerleri bölünmez. O zaman burada E B O B'umuz beşmiş. beş ise bakın yapılacak yöntem şurada altı parça olacakmış. kırk olan sekiz parça, on iki parça ve on beş parça beş beş bölünecekmiş. Yani şunlar bakın beş metre beş metre bölünecekmiş şu şekilde beş metre. Burada kaç parça olacakmış? altı parça. Burada mesela yine beş metre beş metre bölünecekmiş. kırk olan sekiz parça oluşacakmış. İşte altmış olan beş metre beş metre bölünecek, on iki olacak. yetmiş beş olan yine beş metre beş metre bölünecek, on beş tane parça olacak. O zaman bunların hepsinin toplamı bizim sonucumuzu verecek. on beş, yirmi yedi, otuz beş, kırk bir olur cevabımız D seçeneğinde. Evet, yine diğer soruyla devam edelim. Bakın boyutları altmış metre ve yüz beş metre olan bir arsanın etrafına eşit aralıklarla direk dikilecektir. Burada altmış ve yüz beş olduğu için boyutları bu dikdörtgen şeklinde düşünebiliriz bunu. Hemen şöyle bir dikdörtgen şeklimizi şuraya alalım. Ne yapılacakmış? Bakın bunun eşit aralıklarla dik, direk dikilecekmiş etrafına. Şöyle olsun, şöyle işte eşit aralıklarla direkler dikilecek. Tabii köşelerde de olacak. İşte buralarda eşit aralıklarla bölünecek. Yani tamamı eşit aralıklarla bölünecek. Ben tamamını şimdi bölmüyorum. Kaç parça olduğunu da bilmediğim için. E, bu kenarlar altmış metreymiş. Bu kenar altmış metreymiş. Bu kenarımız yüz beş metreymiş. Bu kenarımız da yüz beş metreymiş. Çünkü iki boyutu verildiğine göre dikdörtgen şeklindeymiş. Evet. Burada en az kaç direk lazım diye sormuş. Yine parçalama işlemi olduğu için burada yapacağımız yöntem yine ne olacak? O B E B olacak. O B E B'ini bulalım öncelikle.
Şimdi bakıyorum altmış ve yüz beş. Hemen ben on beşin katı olduğunu buradan görebiliyorum. Ee, şurası dört parçaya bölünür. Burası da ne olacak? yedi parçaya bölünecek. yedi parçaya bölündüğü için. Şimdi bakıyorum daha da ortak olmadığı için yapacağımız yöntem, bakın şunlar, şunları kullanacağım. Şimdi burası demek ki bu şekilde dört parçaya bölünecek. Şöyle olsun. bir, iki, üç, dört. Bakın on beş, on beş, on beş, dört parça bölündü. Burası da yedi parçaya bölünecek. İşte ne olsun? üç parça oldu, dört parça oldu, beş parça oldu, altı parça, yedi parça. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça oldu. E bakın etrafını isterseniz bu şekilde sayabilirsiniz. Burada kaç tane e, direk dikildi? Buraya dört direk. dört direk. Buraya bu şekilde yine dört direk var. E, burada bir, iki, üç, dört, beş direk oldu. Pardon, şurada beş direk oldu da. O zaman buradan eksik alacağız yine. E, buradan da beş direk dikildi bak buradan. Ama buraya tabii bir, iki, üç, dört, beş, altı direk dikildi. Buraya altı. Zaten bu birbirini dengeliyor. E, o zaman yapacağımız şey, şunları biz dikkate hiç almadan yapacağımız yöntem şu. Şunların toplamını iki ile çarpmak. Çünkü buraya aynısını kullanacağım. Buraya aynısını kullanacağım. Buraya aynısını, buraya aynısını kullanacağım için iki çarpı yedi artı dört. Çünkü iki tarafa da kullanıyoruz. Ne olur? iki çarpı on bir, cevabımız yirmi iki olur. B seçeneğinde. Evet, kenar uzunlukları yüz elli santimetre ve iki yüz kırk santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir duvara kare biçiminde fayanslar döşenecektir. Buna göre diyor en az kaç fayans? Yine bakın dikdörtgen şeklinde bir şeklimiz var. Ve bunun içine de şöyle neymiş? Kare şeklinde şöyle fayanslar döşenecek. Şimdi bakın bu kenarımız yüz elli santimetre. Burası iki yüz kırk santimetre. Bunlardan kaç tane lazım olur diye. Ben şuraya kaç tane lazım, bu tarafa kaç tane lazım. Onları bulduğum zaman e, ne olacak? İşlemi yapmış olacağım. Burada yine <clears throat> ne kullanılacak? O B E B bulunacak. Parçalama var çünkü. Şimdi bakıyorum ikisi de ona bölünüyor. ona bölünse on beş olur, ona bölünse yirmi dört olur. Yine üçe bölünüyor. beş olur. üçe bölünse sekiz olur. Bakın otuz santimetre. Aslında otuz santimetre şuradaki bir tane fayansın şuradaki boyu.
otuz santimetre. otuz santimetre. Şimdi bakıyorum beş tane. Yani şöyle beş tane döşenecekmiş. Şu şekilde de sekiz tane. Buraya beş adet. Şu şekilde buraya da sekiz adet fayans döşenecekmiş. Ben bunu bulmak için de artık burada toplamayla, yani beş artı sekiz işte on üç tane fayans döşenecek demeyeceğim. Çarpacağım. beş kere sekiz kırk diyeceğim. kırk adet fayans lazım diyeceğim buraya. Cevabım B seçeneğinde. Neden olduğunu da söyledim. Bakın şurada şöyle tamamlasaydım beş tane böyle fayans olacaktı. Bu şekilde bu tarafa doğru sekiz adet. Tabii böyle sıra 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 geleceği için ne olacak? Artık burada kırk adet fayans kullanılacak. Eni seksen bir metre, boyu iki yüz yetmiş metre olan dikdörtgen biçimde bir tarla diyor. Hiç alan artmayacak biçimde eş karelere bölünerek küçük bahçeler yapılıyor. Yine aynı şekilde, yani şeklini aslında her seferde artık almak istemiyorum ama yine bunda da alalım. Bakın burası seksen bir metreymiş. Burası da iki yüz yetmiş metreymiş. Ve burada ne yapılacakmış? Boyu iki, böyle bir şeyler, bakın şöyle kare şeklinde eşit olacak tabii bunlar. İşte şu şekilde bölünecekmiş. Kaç tane olacağını ben bilmiyorum. Bu şekilde ne olacakmış? Karelere bölünecekmiş, parsellere. Yani bunlardan kaç tane olacak? Bana o sorulmuş. O zaman seksen bir metreye iki yüz yetmiş metre, bunların öncelikle ne bulmamız lazım? O B E B'ini bulmamız lazım. Şimdi gelelim. Bakıyorum buradan. yirmi yediyi ben hemen görüyorum. Çünkü yirmi yediye bölersem ne olacak? E, üç olacak. yirmi yediye bölersem on olacak. Başka da burada zaten ortak bölen olmadığı için ve üçü ve onu kullanacağım. Demek ki şurada üç tane oluşacakmış. Bakın bu tam şey olmadı ama biraz daha aşağı çekersek herhalde olacak. Şöyle onu aşağı alalım biraz. Şöyle alamadık da. Tamam, şöyle çekelim. Neyse. Evet, ben şunu anladım ki şurada üç tane kare oluştu eşit karelerden tabii. E burada da şu şekilde yan tarafa doğru da on tane oluştu. O zaman yapacağım şey bunun çarpımıdır. üç çarpı ondan otuz tane böyle içinde kareler oluşacakmış. Evet, cevabımız yine B seçeneğinde.
Eni yüz beş metre, boyu yüz yirmi metre olan dikdörtgen biçimindeki bir arsanın tamamı kare biçimde eş parsellere ayrılacaktır. Buna göre diyor bu arsa en az kaç parsele ayrılabilir? iki bin on bir K P S S sorulmuş. Bir önceki sorudan hiçbir farkı yok. Siz burada videoyu durdurup kendiniz bu soruyu çözerseniz sizin için daha faydalı olur. Bakın eni yüz beş metreymiş. Bir yine parsel var. Şöyle birbirine yakın olsun biraz. Burası yüz beş metre. Burası da yüz yirmi metre. Yine parsellere ayrılacak. Kaç tane olacak? yüz beşe yüz yirmi. Yine ne bulmamız lazım? OBEB bulmamız lazım. Bakıyorum ben hemen on beşi görüyorum. on beşe bölünse bu yedi yapar. on beşe bölünse bu sekiz yapar. on beş, bunların OBEB'leri on beş olduğunu buldum. on beş, on beş böldüğünde burada yedi parça oluşur. Buradan sekiz parça oluşur. Zaten burada artık ben biliyorum, yani bu şekilde yedi parça oluşacak. Bu tarafa doğru sekiz parça. Kaç tane toplam içinde parça olduğunu bulmak için de ne yapmam lazım? Bunları çarpmam lazım. yedi kere sekizden dolayı cevabım D seçeneğinde olur. Evet, boyu doksan santimetre, eni on beş santimetre olan dikdörtgen biçimindeki sunta kare biçiminde eşit alanlı parçalara sunta artmayacak şekilde bölünüyor. Bu, bu parçaların sayısı en az kaçtır? Yine bölme işlemi varsa yine ne olacak burada? OBEB kullanılacak. Artık her seferde şekil kullanmayacağım. on beş olduğu için burada ben hemen görüyorum. on beş bunların ortak katıdır. Şey, ortak bölen sayıdır. Ee, ne olur? Burası on beşe bölünse bir olur. Burası on beşe bölünse ne olur? altı olur. Şimdi başka da ortak olmadığı için hemen ben buradan görüyorum. altı ve bir olacak. Yani bir tarafta altı parça olurken bir tarafta bir parça olacak. Hatta onu şey yapsaydık güzel de olurdu. on beşe doksan. Şöyle bir suntamız varmış. Şimdi zaten on beş bulunduğu için OBEB, yani burada burası hiç parçaya ayrılmayacak. on beş olduğu için parça ayrılmayacak ama diğer taraf altı parçaya ayrılacak. Şöyle bunlar kare şeklinde olacak ama iki biz tam yapamadık. Biraz acemisiyiz, kusura bakmayın. üç, dört ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parça olduğunu ve bunların kare şeklinde hepsinde on beş, on beş, on beş, on beş, on beş ve on beş olduğunu düşünün. Tamamı kaçtı? Burası tamamı doksandı. Şimdi o zaman kaç tane oluştu? bir, iki, üç, dört, beş, altı ya da bunun çarpımıydı zaten. altıydı. Cevabımız C seçeneğinde olacak. Evet, yine on ikinci örneğimiz. Eni seksen dört santimetre, boyu yüz sekiz santimetre olan dikdörtgen biçimdeki bir ambalaj kağıdı kenar uzunluğu en büyük tam sayı olacak şekilde karelere bölünüyor. Buna göre ambalaj kağıdı kaç kareye bölünür? Şimdi bölme işlemi olduğu için yine burada ne olacak? OBEB kullanılacak. seksen dörde yüz sekiz. Hemen şöyle alalım.
Burada bakın yine hemen ben şunu görüyorum. on ikinin katı olduklarını görüyorum bu sayıların. O zaman on ikiye bölünür. on ikiye bölersem burası yedi olur. Burası da dokuz olur. on ikiye böldüğümde başka da ortak olmadığı için ben ne yapacağım? Hemen şu yedi ve dokuzu kullanacağım. Tabi burada arada böyle parçalar olacağı için az önceki sorulardan farkı yok. O zaman bunların çarpımıdır. Cevabım altmış üçtür. C seçeneğinde. Evet, süremiz de bayağı uzadı. Şurada bir mola verelim ve ikinci dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.